Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün The Gamer Cafe PlayStation salonundayız. Burası nerede? Burası Yüzakı'nda. Şöyle söyleyeyim, Oktay Kitabevi var. Oranın hemen yanında, şuradaki Shell'in de karşısında olan bir yer. Bu dükkan seneler seneler önce farklı bir isimle farklı bir yerdeydi ve ben de orada çalışmıştım. Sahibini tanıyorum. Yani çok çok sevdiğim bir abimdir. İşi gücü rast gitsin. Bugün burada FIFA yirmi altı, yani yeni adıyla F C yirmi altının bir denemesini yapacağız. Hani bir incelemesini yapacağız. Nasıl bir oyun olmuş, ne yapmışlar, Türkçe spiker ne kadar iyi, ne kadar kaliteli. Bunları bir göreceğiz. Birazdan da zaten size içeriden de birkaç tane video atacağım. Şimdi dükkanı şöyle göstereyim. İçerisi geniş, ferah ve güzel. Rahatlıkla böyle kız arkadaşınızla falanla filanla ailenizle gelip oturup oyun oynayabilirsiniz. Şurada içecekleri, yiyecekleri falan filan bulunuyor. Burada da mesela böyle benim yaşıtlarım belki hatırlar. Heh, Street Fighter falan var. Onları buradan oynayabilirsiniz. üç bin küsür oyun var yanlış bilmiyorsam. Bu da yakında Valorant gelecek buraya. Burada arkadaşlarınızla oturup Valorant oynayabileceksiniz ama bağırıp çağırma olmadan. Bir bilardo masamız var. İşte bu benim en sevdiğim ve en favori olan alet. Burada mesela arkadaşlarınızla geldiniz, oturdunuz, böyle teknolojik bir deneyim yaşamak istiyorsunuz. Okey'i buradan oynayabiliyorsunuz. Masa tamamen dokunmatik. İşte nasıl oynanır falan filanı var. Şuradan da işte oyunu başlatıp şey yapabiliyorsunuz. Hatta başlatalım şöyle oyunu. Kaç kişi olduğunuzu söylüyor. Okey, nasıl altı kişi oynayacaklarsa. Atıyorum iki kişilik girdik diyelim. Oyunu başlatıyoruz. Oyun başlıyor. Dur, yansıma yapıyor. Heh, şöyle çekeyim. Oyun böyle başlıyor. Sen işte yerini seçiyorsun buradan. İsmini falan filan giriyorsun. İsmini girdin diyelim. Enter'ladın. Aynısını buraya da yapıyorsun. Karşılıklı oynadığımızı varsayarak. Burada mesela eşli, eşsiz, katlamalı, cezalı, cezasız falan filan hepsini ayarlayabiliyorsun. Böyle güzel bir masa. Sadece bu oyun yok, birçok oyun var. Mesela şu içeri doğru giden siyahlarda sen oturduğun zaman yandakinin elini filan göremiyorsun. Burada da simülasyon oyunu var. Yani oturup direksiyonla filan oynayabiliyorsunuz. Devam edeyim. Burada localar var. Ee, yani gelmek istiyorsanız eğer önceden bir arayın. Kaç kişi geleceksiniz, kim kim olacaksınız onu bir söyleyin ki ona göre rezerve, rezerve etsinler. Rezervasyonla çalışıyor çünkü burası çoğu zaman. Üst katta da yine localara falan bulunuyor. Mekan çok güzel. Rahatlıkla arkadaşlarınızla falan gelebilirsiniz. Hadi şimdi gidelim bir de F C yirmi altı incelemesi çekelim. Şimdi locaya geldik. Arkadaş sağ olsun bize yardımcı oluyor. Hangi oyunu oynamak istiyorsanız oradan ayarlamasını yapıyor. Ondan sonra kapıyı kapatıyor. Siz burada oyununuzu oynayabiliyorsunuz. Bak, anlatım dili Türkçe. Bakacağız nasıl bir olay var. Seyirci sesini birazcık kısacağım ki şeyi duyalım. Spikeri duyalım. Buradan da M L S Klasik Zlatan F C Full doksan bir. Bakayım çok net görünüyor mu? Görünüyor ya. Aynen aynen görünüyor.
Şimdi Zlatan F C'ye bir bakalım nasılmış. Yani Zlatan'ın acaba kendi kafasında kurduğu takım mı yoksa farklı bir... Hadi lan. <laughs> Oyuncuların hepsi Zlatan. Gerek yok ona. Maç altı dakika çok. dört dakika iyi. Efsanevi de oynayalım. Rekabetçi mod ne bilmiyorum. Evet, oyun türü ayarları. Oyunu özgün. Ha bak tamam, güzel. Bunu biz ne yapalım abi? Özgün yapalım. Aynen, çok daha verimli olacak böyle. Tamam. Ha bak, özgün yaptım, bunlarla oynayamıyorsun. Bunlara etki edemiyorsun. Güzel. Tamam abi, devam.
Herkese merhaba.
Boğazın incisi Tüpraş.
Bu keyifli futbol mücadelesinin heyecanını hep beraber yaşayacağız.
Güzel. Verimli.
Ben spikeriniz Özkan Öztürk. Yorumcu koltuğundaysa kıymetli arkadaşım Ertem Şener oturuyor.
Ya biraz şey olmuş.
Rekabetin üst düzeyde olduğu bir maç izlemeyi umuyoruz.
Cümle sonları biraz böyle yapay zeka gibi olmuş açıkçası.
Stadyum tezahüratlarla yankılanıyor ve artık herkes maça odaklanmış durumda.
Onu söyleyeyim.
Teşekkürler Özkan. Gerçekten güzel bir maç izleyeceğiz.
Bobby Charlton kaleye vurdu.
Bak.
Ve şimdi ilk on biri görüyoruz.
Bir tık böyle bir gecikme var gibi sanki de.
Kalede Lev Yashin, Paolo Maldini ve Carlos Alberto bek mevkiinde. Abedi Pele ve Gareth Fabio Cannavaro topu kaleye gönderiyor.
Of. Güzel gol.
Ve çok erken bir gol geliyor. Büyük bir sevinç var.
Şöyle bir şey var. Golü bu arada izleyelim. Gol güzel gol. Şöyle bir şey var. Şimdi İngilizce bilen arkadaşlar beni anlayacaklardır. İngilizce spiker de böyle aman aman gerçekçi bir şey sunmuyor. Bizim sadece kulağımız artık çok aşina olduğu için yani çok böyle kulağımızı tırmalamıyor.
Bu maçın ilk golünü attılar. bir sıfır.
Ama şu an Türkçe olduğu için kendi ana dilimizde yani her şey kulağımıza batabiliyor.
Ronaldinho.
O yüzden bir de yani ilk defa böyle bir olay var.
Zinedine Zidane.
Bence çok da böyle yerden yere vurmamak gerekiyor. Bunlar zamanla oturacaktır illaki. Daha bismillah, adamlar daha ilk defa böyle bir şeye kalkışıyorlar. E bırakın da bir şeyler tam olmamış olsun.
Savunmada iyi müdahaleyle topu kapıyor.
Normal. Ben gerçekten bunu normal görüyorum bu olayı. Aa,
Şimdi topu arkadaşlarına verebilir. Cantona aradan harika gördü. Ve top alanda.
golü yedik.
Skora denge geliyor. Kilidi açabilecek bir pas gönderiyor. Ve gol!
Oo.
Arka arkaya gelen ikinci gol.
Gol çok güzel gol. Evet, golü ben yedim ama bir şuradan bir izleyelim. Teknik konuştu orada. Yalnız spikerde şunu beğenmedim. Hani normal maçlarda spiker hani golden sonra susmaz ya.
Ve şimdi durum iki bir.
Ya burada mesela hemen susuyor işte gol deyip ondan sonra susması birazcık şey yapay olmuş. O çok hoşuma gitmedi açıkçası.
Charlton ve bu at etkili bir kafa vuruşu olmuyor.
F C yirmi altıda böyle oldu. Ben eminim F C yirmi yedide daha da güzel olacaktır.
Kaleci kurtarıyor. Ve hakem Tüpraş Stadyumunda ilk yarının
Zamanla.
Ben açıkçası beğendim. İlk yarı iyiydi.
Tüpraş Stadyumunda ikinci yarı başlıyor.
Hadi bir de ikinci yarıyı görelim.
Nefis bir müdahaleyle topu takımına kazandırıyor. Güzel bir pas.
Lan oğlum orada o hata yapılır mı be?
Ve hakemin düdüğü maçı bitiriyor.
Verdik maçı, yenildik. Yapacak bir şey yok.
Ev sahibi bu mücadelenin kaybedeni oluyor.
Bugün saat